Merhaba sevgili anneler ve anne adayları. Bugün sizlere bebeklerin bağışıklık sistemiyle ilgili bir video çekmek istedim. Biliyoruz ki insanların çeşitli hastalıklara yakalanmasını engelleyen ya da daha kolay iyileşmesini sağlayan en büyük etken bağışıklık sistemimizdir. Bağışıklık sistemi ta anne karnındayken başlayarak ömür boyu etkisini sürdüren bir sistemdir. Bağışıklıkları henüz tam olarak gelişmeyen bebeklerin hastalıklardan korunması ya da kolay tedavi edilebilmesi için dışarıdan müdahale de yapılabilir. Ailenin dikkat edebileceği bazı noktaları bebeklerin bağışıklığını etkileyeceği ve yaşam boyu onunla geleceği unutulmamalıdır. Eğer bir hastalık durumu yoksa bebeğin emzirilmesi, aşılarının zamanında yapılması ve eksiksiz yapılması, ek gıda dönemine geçildiğinde gıdaların uygun şekilde verilmesi gibi önlemler hem o anki bağışıklıklarını güçlendirir hem de gelecek için bir yatırımdır. Bebeklerde bağışıklık sistemi ne zaman ve nasıl gelişir? Aileler bebeklerin bağışıklık sistemini güçlendirmek için neler yapmalı gibi soruları yanıtlamak istiyorum şimdi. Evet, bebeklerde bağışıklık sistemi ne zaman gelişir sorusuna cevap verecek olursam, bağışıklık sistemimiz insan vücudundaki hücrelerden ve proteinlerden oluşur. Bunlar vücuda ait olmayan organizmalarla savaş halindedir. Bebeklerin bağışıklık sistemi doğumdan hemen önce, bebek daha anne karnındayken doğuma kalan son 3 ayda büyük oranda oluşmaya başlar. Fakat antikorlar yine de tam olarak tamamlanamaz. Bu nedenle prematüre doğan bebeklerde bağışıklık sistemi için anneden bebeğe geçen antikor miktarı biraz daha azdır. Bu yüzden hastalanma riskleri de biraz daha fazladır. Ve bu nedenle prematüre bebekler daha özel bir korumaya ihtiyaç duyarlar doğum sonrasında. Ve bu nedenle bir kısmının doğumdan sonra yeni doğan yoğun bakım ünitesinde yatması gerekir. Tabii ekstra farklı nedenler de olabilir. Doğum yönteminin sezaryen ya da normal doğum olması bile bebeğinizin bağışıklık sistemini etkileyen faktörlerden biridir aslında. Fakat bebeklerin bağışıklık sistemini en çok güçlendiren etmen bebeğinizin doğumdan itibaren anne sütü almasıdır. Anne sütü anneden bebeğinin ihtiyaçlarına özgü olarak salgılanır ve ilk aşı olarak kabul edilir. Anne sütünün içerisinde antikorlar, antimikrobiyal maddeler, sitokinler, oligosakkaritler gibi gibi birçok faydalı içerik vardır ve bunların hepsi bebeğinizin bağışıklık sistemini güçlendiren etkiye sahiptir. Kısacası bebeğinizin kendi bağışıklık sistemi oluşana kadar bu saydıklarım bebeğinizi dışarıdan gelecek herhangi bir enfeksiyona karşı korumuş olur. Bebeğinizin tam olarak bağışıklığı oluşmadan önce bebeği koruyan anne sütü bebeğinize özgü olduğu için anne dışında bebeğe temas eden kişilere karşı aynı koruyuculuğa sahip değildir. Bu yüzden yeni doğan bebeklerde mümkün olduğunca anne dışındaki kişilerin çok fazla temas etmemesini isteriz. Biliyorum bu bizim toplumumuzda biraz zor. Çünkü doğum olduktan sonra hastaneye ya da eve hemen sonrasında tebrik için gidilir. Ama bunu eğer karşı taraf size dile getiremiyorsa lütfen siz akıl edin. Hem bebeğin sağlığı için hem annenin huzuru için bebek görme işini biraz erteleyebilirsiniz. Bebek en azından kendisini biraz toparlayana kadar. Çünkü anneler bunu ne yazık ki kolay kolay dile getiremiyorlar. Bir yanlış anlaşılmaya mahal vermemek için. Bunu da kısaca bir dipnot olarak geçmek istiyorum. Evet, şimdi bebeklerde bağışıklık sistemi neden düşer?
Sorusunu yanıtlamak istiyorum. Bebeklerin bağışıklık sisteminin olması gerekenden daha düşük kalmasının birçok nedeni olabilir aslında. Yeni doğan bebeklerde de aynı organlarında olduğu gibi bağışıklıklarında da daha tamamlanmayan yönler bulunabilir. Bazı durumlar zaman içerisinde oluşacak bağışıklılığın yeterli ilerleyememesine neden olabilir. Bunlardan ilki bebeğin anne sütü ya da anne sütüne yakın özellikler taşıyan adapte mamalarla beslenememesidir. İkinci neden ise annenin bağışıklık hücrelerini alamayacak kadar bebeğin erken doğması, yani prematüre doğmasıdır. Bu nedenler dışında aşı takvimine uygun aşıları zamanında yaptırmamak, bebeklerin çevreyle temas haline geçtikleri dönemde sık sık hastalanmalara neden olur. Tamamlayıcı beslenmeye de geçişle beraber ayına uygun kaliteli protein gibi bağışıklığı güçlendiren kaynakları az tüketilmesi ya da hiç tüketilmemesi de yine bebeğinizin bağışıklılığını zayıflatabilir. Yani ek gıda dönemine geçtiğinizde de yine bebeğinizin bağışıklık sistemini güçlendirecek besinlerle beslemeniz önerilir. Peki bebeğinizin bağışıklık sisteminin düştüğü sinyallerini nereden anlarız? Bunun bir belirtisi var mı diye soracak olursanız, bağışıklığı gerekli şekilde oluşmayan ya da oluşamayan bebeklerde bazı sorunlar oluşur ve bu sorunlar bağışıklık sistemi düşüklüğünün de belirtisidir. Eğer bebeğiniz sık sık hastalanıyorsa, zor iyileşiyorsa, kulak ve sinüs enfeksiyonları sürekli devam ediyorsa, kilo artışı ayına ya da yaşına göre düşük kalıyorsa, ağzın içinde yaralar oluşuyorsa ve uzun süreler iyileşmiyorsa bağışıklık sisteminin düşük olduğundan şüphe edilebilir. Tabii ki bu hastalıklara yakalanması her zaman da bebeğinizin sağlık durumunun, yani bağışıklık sisteminin düşük olduğu anlamına gelmez. Fakat birden fazlası oluyorsa ve bu sürekli tekerrür ediyorsa, evet, o zaman bağışıklık sisteminin zayıflığı söz konusu olabilir. Risk teşkil etmediği düşünülen hastalıklarda bile doktor kontrolüne gitmek bebekleriniz için önceden önlem alınmasına yardımcı olacaktır. Ve eğer doktorunuz bebeğinizin bağışıklık sisteminin düşük olduğunu düşünüyorsa zaten gerekli takviyeleri bebeğinize, çocuğunuza verecektir. Evet. Peki bebeğimin bağışıklık sistemini güçlendirmek için ne yapmalıyım diye soracak olursanız, bebeklerin annelerinden aldığı antikor bebeğinizi tabii ki aylar boyu koruyamaz ve zamanla bebeğinizin kendi bağışıklık sisteminin gelişmesi beklenir ve gerekir. Bebeğinizin bağışıklık sistemi oluşurken daha kuvvetli olmasını sağlayan etmenler vardır. Bu etmenlerden ilki biraz önce de bahsetmiş olduğum gibi kesinlikle bebeğinizin anne sütü alması. Annenin bu yıllar boyu gelişen bağışıklık sistemi antikorları anne sütüyle beraber bebeğe geçer ve bebeklerin anne ile benzer bağışıklık sistemi sahibi olmasını sağlar. Anne sütüyle beslenen bebeklerin çocuk felci, difteri, kızamık gibi hastalıklara yakalanma riski de daha azdır. Anne sütü alan ya da alamayan bebeklerin yine bağışıklık sistemini güçlendirmek için başka yöntemler de bulunur. Bunlardan biri ise yine biraz önce de bahsetmiştim, aşılamadır. Aşı olan bebeklerde yine aşının türüne göre çeşitli bakteri ve virüslere karşı bağışıklık gelişir. Aşı olan bebeklerin hayatlarının ileriki dönemlerinde bu hastalıklarla karşılaşmaları durumunda vücutları yabancı organizmaları tanır ve bu hastalıkla savaşılmasını sağlar. Aşının mantığı da budur zaten, biliyorsunuz ki. Bebekleriniz için zaten Sağlık Bakanlığı'nın uygulamış olduğu bir aşı takvimi var.
Bu nedenle bu aşıları zamanı geldiğinde muhakkak sağlık ocağına ya da hastaneye gidip ertelemeden yaptırmanız gerekir. Beslenme, aşılama, anne sütü gibi faktörler dışında yine bağışıklığı güçlendiren başka bir diğer önemli konu da iyi bir uykudur. İyi bir uyku da kesinlikle bağışıklık sistemini güçlendirmeye yardımcı olur. Çünkü uyku sırasında vücudunuz kendini onarabilir ve bağışıklığı güçlendiren beyaz kan hücrelerinin artmasına da katkıda bulunur. Yani yeterli uyku da bebeğinizin bağışıklık sistemine kesinlikle olumlu faydası olan bir diğer etmendir. Bu bağışıklık sistemini güçlendirici bir diğer etken de harekettir. Bebeklerin olabildiğince hareketli olmasına, kendilerine zarar vermeyecek şekilde izin vermek bağışıklıklarının güçlenmesine yine yardımcı olur. Tamamlayıcı beslenmeye geçen bebekler için ise bağışıklığı arttırıcı başka seçenekler de bulunur. Bunlar da doktorunuzun tavsiyesiyle kullanabileceğiniz diyetlerden ve ekstra takviyelerden oluşur. Evet, peki bebeklerde bağışıklık sistemini güçlendiren yiyecekler hangileridir diye soracak olursanız, biraz önce de söylemiş olduğum gibi kesinlikle ilk 6 ay anne sütü veya adapte mama. Peki bu sadece anne sütü alınan 6 aylık dönemden sonra bebekler biliyorsunuz ki ek gıda dönemine geçiyorlar. Artan enerji ihtiyaçları karşılanırken doğru seçenekler tüketmek bebeğinizin bağışıklılığını elbette ki arttıracak. Bebeğinizin bulunduğu aya uygun kaliteli protein kaynakları tüketmesi, vücudunda bulunan antikorları protein yapıda olmasından kaynaklı bağışıklığını güçlendirmeye yardımcı olur. Diğer bağışıklık güçlendiren besinler ise prebiyotiklerdir. Prebiyotik besinler bebeklerinizin enfeksiyonlarla savaşma gücünü arttırır ve aynı zamanda bağırsak sağlığını da olumlu yönde etkiler. Prebiyotik gıda türlerinden biri olan lifli gıdalar bağışıklılığı güçlendirmede yine önemli rol oynarlar. Mesela meyve suyu yerine mümkün olduğunca meyveyi cam rendeden geçirip bebeğinize vermeyi tercih etmelisiniz. Bu şekilde püre haline getirilmiş meyveler tüketmesini sağlarsanız bebeğinizin lif alımını da arttırmış olursunuz. Meyvelerden ve sebzelerden gelen diğer bağışıklık güçlendirici vitamin ise C vitaminidir. C vitamini açısından zengin besinler ile demir alımı hem demir emilimini arttırır hem de enfeksiyonlara ve hastalıklara karşı koruyucu etki gösterir. Bu arada yağların bağışıklık sistemini güçlendirici etkisinin olmadığını düşünmek çok doğru değildir. Özellikle esansiyel yağ asitleri alımı vücudun enfeksiyon kaynağı organizmalarını tanıması ve onlarla savaşmasını kolaylaştırır. Bu ek gıda döneminde besinler verilirken ne kadar fazla yerse o kadar iyi düşüncesi aslında yanlıştır. Her bebeğin ayına göre alması gereken belli bir kalori vardır ve tüketebileceği besinler bellidir. Bu besinlerin ve kalorilerin üzerine çıkmak bebeklerin bağışıklığını güçlendirmeye çalışırken aslında başka sorunların oluşumuna da yol açabilir. Bağışıklılığı güçlendiren yiyecekleri şu şekilde sayacak olursak balık, kuru baklagiller, yumurta, et, tavuk, kayısı, kepekler ve tam tahıllılar, brokoli, domates, yeşil biber, limon, çilek, kızılcık, muz, yoğurt gibi sayabiliriz. Bebeklerin bu şekilde bağışıklığını etkileyen birçok faktör ve birçok besin bulunsa da mutlaka bebeğinizle ilgilenen uzman hekim tarafından yapılan önerileri Uymalısınız ve beslenme için gerekli görüldüğünde bir diyetisyenden de destek alabilirsiniz. Temel olarak yapılan öneriler ve tedaviler bebekleri korumak için gerekli tüm şartlar oluşturularak belirlenir. Evet, siz de bebeğinizin büyüme ve gelişme sürecinde aklınıza takılan tüm sorular için aşağıya yorum bırakabilirsiniz. Sizin için araştırıp bunu video haline getirebilirim. Evet, bebeğinizin bağışıklık sistemi hakkında söyleyebileceklerim bu kadar. Biraz önce de saymış olduğum gibi en önemlisi anne sütü. Muhakkak ilk 6 ay boyunca bebeğinizi anne sütüyle beslenmeye lütfen özen gösterin. Pes etmeyin. Umarım faydalı bir içerik olmuştur. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.